dört Temmuz bin yedi yüz yetmiş altıda kurulmuş A B D, elli eyalet bir federal bölgeden oluşur. Başkenti Washington, en büyük şehri New York'tur. Günümüzde ise nüfusu üç yüz yirmi sekiz milyona kadar dayanmıştır. Şimdi de gelelim Amerika hakkındaki ilginç bilgilere. Amerika'da her saatte en az bir kişi alkollü bir sürücü tarafından çarpılıp hayatını kaybetmektedir. Eğer Amerika'da cebinizde on dolar varsa ve herhangi bir borcunuz yoksa Amerikalıların yüz yirmi beşinden daha varlıklısınız demektir. Amerikalıların yüzde yedisi hiç yıkanmamaktadır. A B D'de pasif içicilikten her yıl yaklaşık elli bin kişi hayatını kaybetmektedir. Bir Amerikalının tükettiği kaynak otuz iki Kenyalı'nın tükettiği kaynağa bedeldir. Her saniye Amerika'da kırk beş kilogram çikolata tüketilmektedir. Amerika'da ilk köle sahibi siyahi bir erkekti. Her üç Amerikalı'dan biri obezdir. bin dokuz yüz altmış ikide A B D uzayda Hiroşima'ya göre yüz kat daha güçlü bir hidrojen bombası patlattı. A B D Alaska'yı yedi nokta iki milyon dolar karşılığında bin sekiz yüz yetmiş altıda Rusya'dan satın almıştır. Ortalama bir A B D'li işçi her işinde ortalama dört buçuk yıl kadar kalır. A B D'de her yıl yaklaşık sekiz milyon tavuk tüketilmektedir. Apple firması A B D hazinesinden daha fazla kullanılabilir nakde sahiptir. Amerika'da her yıl beş ölümün birine sigara neden olmaktadır. Yaklaşık yirmi milyon Amerikalı prefabrik taşınabilir evlerde yaşıyor. Tıbbi hatalar Amerika'da yaşanan ölümlerin en büyük altı nedenidir. Amerikalıların gönderdiği her tweet Kongre Kütüphanesi tarafından arşivlenmektedir. Hristiyanlığın ardından Amerika'da en yaygın inanç Yahudiliktir. Günümüzde A B D'de evli çiftlerden daha fazla bekar insanlar var. Amerika'da bir taş kağıt makas dili mevcuttur. Amerika'nın resmi dili yoktur. İzlediğiniz için teşekkürler.